Bilgilerinizin kontrolünü elinizde tutuyor musunuz yoksa onlar mı sizi kontrol ediyor? Stoacı felsefe ile kişisel sırlarınızı korumanın önemini keşfedin. Stoacılık, kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeyler üzerine odaklanır. Bu videoda hangi bilgilerin kontrol edilebilir olduğunu ve hangi sırların bizim ve başkalarının iyiliği için saklanması gerektiğini öğreneceksiniz. Sır bir. Mali durumunuzu saklayın. Mali durumunuz kişisel ve özel bir bilgidir. Bu bilgiyi paylaşmak, yanlış anlaşılmalara, kıskançlıklara ve gereksiz baskılara yol açabilir. Stoacı felsefe, kontrol edemeyeceğimiz şeyler üzerinde endişelenmememizi öğütler. Mali durumunuzu paylaşmak, başkalarının yargıları ve beklentileri üzerinde kontrolünüz olmadığı için sadece sizin iç huzurunuzu bozar. Mali bilgilerinizi korumak, aynı zamanda kişisel sınırlarınızı belirlemenize de yardımcı olur. Stoacılar, iç huzuru sağlamak için kendimizle ilgili bilgileri nasıl yöneteceğimizi bilmemiz gerektiğini savunurlar. Mali durumunuzun kontrolünü elinizde tutarak, sadece gerektiğinde ve güvenilir kişilerle bu bilgiyi paylaşarak yaşamınızın bu önemli yönünü güvence altına alabilirsiniz. Bu, hem finansal sağlığınızı korumanıza hem de sosyal ilişkilerinizde gereksiz çatışmalardan kaçınmanıza yardımcı olur. Sır iki. Ailevi sorunlarınızı saklayın. Her ailenin kendi içinde yaşadığı zorluklar ve sorunlar vardır. Bu tür sorunları dışarıya açmak, gereksiz dedikodulara ve yargılara neden olabilir. Stoacı felsefede, başkalarının düşüncelerini ve tepkilerini kontrol edemeyeceğimiz öğretilir. Ailevi sorunlarınızı paylaştığınızda, bu durum başkalarının size ve ailenize karşı ön yargılar geliştirmesine yol açabilir. Örneğin, bir aile içi tartışmayı arkadaşınıza anlattığınızda, bu kişi sizi veya ailenizi yanlış anlayabilir ve bu da ilişkilerinizde gerginlik yaratabilir. Stoacılar, iç huzurun korunması için kişisel bilgilerin sınırlarını belirlemenin önemini vurgular. Ailevi sorunlarınızı saklamak, ailenizin mahremiyetini korumanıza ve dış etkilerden arınmanıza yardımcı olur. Bu, aynı zamanda aile içi iletişimi güçlendirebilir çünkü sorunlarınızı ailenizle çözmek, dışarıdan gelen yargıların ve müdahalelerin önüne geçer. Ailevi sorunlarınızı kontrol altında tutarak hem kendi hem de ailenizin duygusal sağlığını koruyabilirsiniz.
Sır üç. Gelecek planlarınızı saklayın. Gelecek planlarınız kişisel hedefleriniz ve hayallerinizdir. Bu planları paylaşmak, başkalarının beklentileri, eleştirileri ve hatta kıskançlıkları ile karşılaşmanıza neden olabilir. Stoacı felsefeye göre başkalarının tepkilerini kontrol edemeyiz ve bu nedenle kendi iç huzurumuzu korumak için bu tür bilgileri kendimize saklamalıyız. Örneğin, yeni bir iş kurma planınızı erken bir aşamada paylaştığınızda, bu planınızı gerçekleştirmeden önce olumsuz geri bildirimler alabilir ve motivasyonunuzu kaybedebilirsiniz. Gelecek planlarınızı saklamak, hedeflerinize odaklanmanızı ve gereksiz streslerden kaçınmanızı sağlar. Stoacılar, kişisel gelişim ve başarı için içsel motivasyonun önemini vurgular. Planlarınızı paylaşmadan önce bunları hayata geçirme sürecinde ilerlemek hem dış etkenlerden korunmanıza hem de planlarınızı daha sağlam bir temele oturtmanıza yardımcı olur. Bu, hedeflerinize daha kararlı ve disiplinli bir şekilde ulaşmanızı sağlar. İçsel motivasyonunuzu koruyarak dış dünyanın etkilerinden bağımsız bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Sır dört. İlişki problemlerinizi saklayın. Romantik ilişkilerinizde yaşadığınız sorunlar genellikle en mahrem ve hassas konular arasındadır. Bu sorunları başkalarıyla paylaşmak, ilişkinizdeki güveni ve mahremiyeti zedeleyebilir. Stoacı felsefede başkalarının yargılarını ve düşüncelerini kontrol edemeyeceğimiz öğretilir. İlişki problemleriniz hakkında dışarıdan aldığınız yorumlar, durumu daha da karmaşık hale getirebilir ve sorunun çözümünü zorlaştırabilir. Örneğin, bir tartışmayı yakın bir arkadaşınıza anlattığınızda, bu kişi bilinçsizce taraf tutabilir ve ilişkinizi olumsuz yönde etkileyebilir. İlişki problemlerini saklamak, partnerinizle daha sağlıklı ve doğrudan iletişim kurmanıza olanak tanır. Stoacılar, iç huzurun ve kişisel ilişkilerin korunması için bireysel bilgilerin dikkatli bir şekilde yönetilmesini savunurlar. Sorunlarınızı dışarıya yansıtmadan partnerinizle doğrudan konuşarak ve birlikte çözüm yolları arayarak ilişkinizi daha sağlam ve güvenilir bir temele oturtabilirsiniz. Bu, hem ilişki içindeki mahremiyeti korur hem de dışarıdan gelen olumsuz etkilerden kaçınmanıza yardımcı olur. Sır beş. Kişisel zayıflıklarınızı saklayın. Kişisel zayıflıklar, bireyin en hassas noktalarından biridir ve bu bilgileri paylaşmak, başkalarının sizi yargılamasına veya size karşı kullanmasına neden olabilir. Stoacı felsefe, kontrol edemeyeceğimiz dış etkenler yerine kendi içsel gücümüze odaklanmamızı öğütler.
Kişisel zayıflıklarınızı başkalarına açmak, onların size karşı olumsuz düşünceler geliştirmesine veya bu bilgileri avantajlarına kullanmalarına yol açabilir. Örneğin, bir iş ortamında zayıf yönlerinizi açıkça ifade ettiğinizde, bu durum kariyerinizde geri adım atmanıza neden olabilir. Kişisel zayıflıklarınızı saklamak, bu yönlerinizi geliştirmeniz ve içsel gücünüzü artırmanız için size zaman tanır. Stoacılar, kendi zayıflıklarımızla yüzleşmenin ve bunları dönüştürmenin önemini vurgular. Zayıflıklarınızı gizleyerek onları güçlendirmek için çalışabilir ve bu süreçte dışarıdan gelen olumsuz etkilerden korunabilirsiniz. Kendi içsel gelişiminize odaklanarak daha güçlü ve dirençli bir birey olabilirsiniz. Bu, hem kişisel hem de profesyonel yaşamınızda daha sağlam adımlar atmanıza yardımcı olur. Videonun başından beri Stoacı felsefenin kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeyler üzerine odaklanan öğretilerini kullanarak hangi bilgilerin ve sırların saklanması gerektiğini öğrendik. Mali durumunuzdan ailevi sorunlarınıza, gelecek planlarınızdan kişisel zayıflıklarınıza kadar bu bilgilerin korunması iç huzurunuzu ve kişisel sınırlarınızı korumanıza yardımcı olur. Stoacı prensipler, kendi içsel gücünüzü ve huzurunuzu korumanız için size rehberlik eder. Kendi bilgilerinizin ve sırlarınızın kontrolünü elinizde tutarak, gereksiz stres ve çatışmalardan kaçınabilir ve yaşamınızı daha dengeli bir şekilde sürdürebilirsiniz. Stoacı felsefenin öğretilerini kullanarak, kişisel bilgilerinizi bilinçli bir şekilde yönetmeyi öğrenin ve bu süreçte içsel huzurunuzu koruyun. Bilgilerinizi saklamanın önemini ve Stoacı felsefenin bu konuda bize neler öğrettiğini birlikte keşfettik. Unutmayın, içsel huzur ve kişisel sınırlar bizim kontrolümüzde olan en değerli şeylerdir. Stoacı prensipleri günlük yaşamınıza entegre ederek kendi bilginizin ve sırlarınızın gerçek koruyucusu olabilirsiniz. Yorumlarınızı paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.